Kısmetse olur.
Mehtap'ı çağırmak istiyorum. Onunla ilgili biraz konuşacaklarım var.
Mehtap kırmızı odaya!
Aa!
Aa, beklemiyordum.
Ne haber Mehtap? Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyiyim. Senden ne haber?
Sağ ol dostum. Ben de bu sefer dostluk sohbeti olsun dedim.
İyi yapmışsın.
Seni davet ettim.
Çevirelim. Oh, o zaman rahat rahat konuşabiliriz.
Evet ya.
Şimdi çok rahatladım.
Aynen öyle. Her zaman burada böyle kasılıyorlar falan.
Ay sorma ya.
Biz de
Çok iyi yapmışsın. Çok hoşuma gitti.
iki iyi arkadaş burada güzel sohbet ederiz diye düşündüm.
Bana da zorla bir isim, biliyorsun isim söylemek mecburiyetindeyiz.
Varsa bir... Aynen.
Ben de mecburiyetten bir isim söyledim. Sadece yarışma formatından dolayı. Yani ben de senin durumundayım.
Anladım. Yani <laughs> anlayabiliyorsunuz ama aynen. Yo, bir de şöyle bir durum var. Erkekler evinde herhangi bir şekilde kafanızı kurcalayan şeyler var mı? Mesela sizi rahatsız eden kişiler, rahatsız eden davranışlar.
Tabii ki benim fikrimi sorarsan kendime ait olan rahatsız olduğum bir konuyu dile getireyim.
Tabii.
Sen nasıl ki seni tanımak isteyen kızlara ben diğer adayları da bekleyeceğim. Belki yeni gelen adayı bekliyorum deyip de
Çok normal. Herkesi kendimize yakıştıracağız diye bir şey yok.
dedim ya, ben de bunu söylüyorum. Fakat sen erkek olarak söylediğinde normal karşılanıyor. Ben söylediğimde bir sürü adayı tanımak istediğim için bu dışarıdan da yanlış anlaşılıyor. Sizin o da evden de böyle yanlış anlaşılıyor.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi şahsıma konuşayım. Ben böyle bir durumu gerçekten ne bayda ne bayanda farklı yönlere çekmiyorum.
Ben bundan rahatsızım sadece.
Çünkü bu gerçekten gayet normal bir durum. Herkesi kendine yakıştıramazsın. Hal ve hareketlerini kontrol etmek istersin. Farklı insanları da tanımak istersin ki sonuç itibariyle iyisini arıyorsun.
Serhan, ben senden bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Ben Murat'ı gerçekten annem ve kız kardeşimle konuştuktan sonra Kırmızı Oda'ya çağırma şeyinde bulundum.
Evet.
Cesaretinde bulundum.
Evet.
Olay sadece bundan ibaret. Ki Duygu geldiğinde de bunu dile açık açık ve net ve getirdim. Hani Murat'ın iyi niyetinden emindim. Ama bu yüzden lütfen bunu biraz netleştirirsen erkekler evinde sevinirim. Bunun ötesi yoktu yani.
Ötesi yok.
Evet, kesinlikle.
Çağır çağırır herhalde.
Melis'le ikimiz kaldık. Bizi kim çağırır? Biz öyle.
Biz de evi bekleriz abla. <laughs> Güvenlik, security.
Ya Duygu abla ben anlamıyorum ya Murat Mehtap, sen varken nasıl Mehtap'la görüşür?
Bunlar gider, biz evi bekleriz.
Adamı reddettin işte. Niye reddettin ki? O kadar mı
Ay
Canım biz
gurur yaptın?
elektrik alamıyoruz.
reddederiz, onlar da başkalarıyla görüşür. Boş ver.
Aynen, aynen.
Ama ondan sonra gülü verdin, tekrar reddetti seni. O ne olacak?
Canım benim. Belki taktik yapıyorum.
Hani bir erkek için kavga etmezdin sen?
Belki taktik yapıyorum.
Hani bir erkek için kavga...
Seninle kavga etmiyorum Cansel.
Ama tartışmaya giriyorsun.
Cansel farkında mısın?
Tartışmanın sonu nereye gider?
Kavga etmiyorum.
Laf sokuyorsun Erdem için.
Sen şu anda laf soktun bana.
Tamam da bana gelen Erdem yani, farkındasın değil mi?
Şu anda sen laf soktun, farkında mısın?
Sen Erdem'e gününü göstermen lazım hayatım.
Farkında mısın?
Bunu Erdem sizi birbirinize takıyor biliyor musun?
Hayır, kendisi şu anda laf sokuyor bana.
Erdem.
Yo, Erdem takmıyor. Tamamen Melis'in isteğiyle oluyor bu şu an.
Yok yok, Erdem'de de var.
Ya Cansel bak gerçekten seninle
Erdem'de de var da eğer Erdem gerçekten bunu inat için yapıyorsa benim hayatta işim olmaz.
Niye Erdem Ceyda'yı çağırabilirdi? Seni niye çağırdı? Çünkü sen samimisin.
Samimi olduğumuzdan o kadar haberdar değil Erdem.
Melis'le.
Ve bak şöyle bir şey, sen bu eve ilk geldiğin zaman da beni Erdem çağırdı Kırmızı Oda'ya, hatırlıyor musunuz?
haberdardı.
Hı hı.
Melis'in geldiği hafta. Melis buradaydı zaten. Erdem beni çağırdı. Ben diğer gün Kırmızı Oda'ya başka birini çağırdım. Melis de onu çağırdı. Ben görüşmediğim için görüştü.
Hangi şeyi diyorsun?
Yani senin söylediğin laf aslında sana olan şey.
Şimdi Melis bu diyor ki tanışmamız yarım kalmıştı diyor.
Ben görüşmedim, senle görüştü. Sen onu tan.
Araya sen girdin. Bölündü, tekrar diyor devam ettiriyoruz diyor.
Ben başka bir yöne gittim, o da başka bir yöne gitti.
Anladın mı?
Bu, anladın mı? Yani
Zaten diyor tanışıyorduk biz diyor. Tanışmak istiyorduk diyor. Bölündük diyor.
birdenbire biz samimiyiz diye çıkmadı ama bunu burada konuşmanın o kadar şey yok. Bakalım ne olacak? Zaten göreceğiz.
Bugün büyük ihtimalle erkekler gelecek. Erdem sen ben konuşacağız, tamam mı Cansel?
Evet, üçümüz bir konuşma yapacağız.
Üçümüz bir konuşma yaparız.
Burada her şey belli olacak.
Bunları fazla irdelemenin bence manası yok.
Evet.
Öptüm, keep bye.
Bak şu duruma düşmek istemiyorum. Bir erkek için birbirlerini yiyen iki kız durumuna düşmek istemiyorum.
Niye Mehtap'la işte ben onun tanımasına izin vermişim. Ailesi görmüş, işte şey yapmışlar. Demişler ki aslında Murat sana yakışmıyor. Duruşunu çok beğenmiyoruz.
Allah Allah.
Tabii tabii. Tankut kafasında Tankut'la gelmiş. Ondan sonra dedi ki ya mahsus filan dendi bu. Ablası geldi burada, anladım ki o da bizimle aynı, yani bizim beraber yürümemiz yolunda aynı fikre sahip. Dedim ki herhalde bu kadınlık, ihtiras, kıskançlık falan vardır ya.
Evet.
Onun için mahsus söyledi dedim.
Ona bağladın durumu.
Ama dünkü elemede abi resmen gerçekten aklında onunla gelmiş. Onu da itiraf etti. Bu sefer nasıl inanayım ben yani?
Peki Duygu Hanım'dan taraf bir talep gelirse senin için ne düşünürsün?
Kesinlikle istemiyorum.
Kesinlikle istemiyorsun.
Kesinlikle istemiyorum.
Emin misin?
Eminim.
Melis kendisi aklımda Serhan var deyip ben Erdem'e aşık değilim demedi mi?
Evet.
Dedi.
Dedi. Ondan sonra sen karşı o adamı itiyorsun. Ben Erdem'in yerinde olsam ben Melis'e dönmem. Çok affedersin ama böyle yani.
Bugün iterim, yarın tutarım Burçak, sana ne?
Ama karşıdaki izin verir mi buna?
Senin itip tutman değil, tamam mı? Karşındaki insanın yerinde kendini koyarak düşün.
Ama benim merak ettiğim de şu, sen niye bu kadar Erdem'i savunuyorsun ki hep?
Burçak seni hiç ilgilendirmiyor.
Nasıl?
Niye bu kadar Erdem'i savunuyorsun ki hep?
Erdem'i savunmuyorum. Ben Melis'in yanlışını söylüyorum.
Ay sen benim yanlışlarımı söylemeye mi geldin buraya? Sana ne?
Senin yanlışın değil, siz konuşuyorsunuz. Ben de fikrimi söylüyorum.
Hayır sana ne?
Ne demek sana ne?
Sana fikrini soran olmadı burada.
Ne demek sana ne? Burada herkes fikrini söylüyor.
Sana burada fikrini soran olmadı.
Sen istediğini söyle Melis. Göreceğimizi görüyoruz zaten.
Tamam, sana fikrin sorun olmadı. Sen otur kolanı iç.
Sana ben fikrimi söylüyorum. Dinlemiyorsan kulaklarını tıka yani.
Canım kolanı iç.
Sen de törpünü yap.
Hadi kolanı iç.
Şu an o kız haklı yani.
Ya sen burada Erdem'in anası mısın, babası mısın? Evet, Erdem'in annesi yaşında olabilirsin ama Erdem'in annesi değilsin.
Ben Erdem'in annesi yaşında değilim, tamam mı? İstesem Erdem'i senin elinden de alırım. Hani senin Serhan'ı alabileceğin elinde gibi.
Wow.
İstediğin kadar gülebilirsin.
Ne oluyor ya? Wow.
Canım bir şuna bak istersen ya.
İstediğime bakarım yani. Seninle şeyim yok.
Ne? İsterse Erdem benim elimden alabilirmiş.
Senin elinde değil zaten. Benim elimde de değil de Erdem şu an ortada. Hadi Erdem'i al.
Ha, ben Erdem'i almak istemediğim için.
Ne oluyor size şimdi? İkiniz birleştiniz, kıza karşı mı cephe alıyorsunuz?
Ya istediklerini cephe alsınlar.
Ay güldüm.
Erdemciler.
Şöyle ki istediklerini cephe alsınlar.
Erdemciler.
Bak ben 33 yaşındayım. Ben burada yaşımı saklamıyorum.
Erdem de 28 yaşında.
Gelmişim. İkisi 33 yaşına gelsin. Karşısına Erdem gibi biri gelsin. Bakalım kabul ediyor mu yani? Öyle söyleyelim.
Canım biz
Benim gibi
Nasıl yani?
33 yaşında değiliz ama ben 23 yaşındayım.
olabilecekler mi?
Yani senin 10 yaşın küçüğüyüm.
Sen 23 yaşındasın.
Ben de 20 yaşındayım.
Evet, sen 33 yaşına, sen 33 yaşına gel bakayım benim gibi olacak mısın?
13 yaş.
Önce aynaya bakacaksın.
Ben 33 yaşına geldiğimde evli ve çocuklarıyla mutlu bir evi olan bir kadın olacağım. Tamam mı canım?
Evet yani evet direkt erkeğe bağımlı bir şekilde olacaksın. Ben para kazanıyorum. Çok güzel, çok iyi bir iş yerinde genel müdürüm.
Erkeğe bağımlı olmama gerek yok canım. Canım sen benim...
Ya bu kadar niye ön yargılısın?
Canım sen genel
Kimsenin hayatını bilmiyorsun ki.
Sen benim hayatımı biliyor musun?
müdürsün, ben de iç mimarım, tamam mı?
Tamam, biz seni bilmediğimiz için eleştirmiyoruz hayatını ama sen diyemezsin ki.
Ben sana bir şey söyledim mi? Bu şu anda ben seni koruyordum. Ben ona laf söyledim.
Senin yaşına
Ya beni
Sen benim...
geldiğimde genel müdür olurum zaten,
korumuyorsun, Erdem haklı.
Ben seni koruyordum.
merak etme.
Dedim ki burada Cansel haklı dedim.
Bizde kavgalar döner öyle.
Sen kalkıp bana döndün.
Allah Allah.
Erdem'i elinden alırım dedim.
Pardon da 33 yaşındasın, genel müdür olman çok
Ben ona dedim.
Sen ver işte, ver
normal yavrum.
İyi de Erdem onun elinde değil zaten.
yavrum ver.
Herhalde sen de ol göreyim.
Ama o çaydanlıkta su var mı yok mu?
Canım benim Melis'ciğim, sen de ol göreyim.
Yanmasın ya.
Sen de 33 yaşında genel müdür ol da göreyim.
Olurum. Canım idealim oysa onu olurum. İdealim o değilse o olmam.
Ol. Benim de idealim oydu, onu oldum. Ben erkekleri tercih etmedim ve benim şu anda burada en çok evlenmeye müsait aday da benim.
Tamam, idealim neyse onu olurum.
Sen değilsin. 23 yaşında bir insanın evlenmeye müsait olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü daha akıl yapınız gelişmemiş.
Niye ben de 20 yaşındayım?
Allah Allah.
Sence yaşla mı oluyor bunlar peki?
Bunlar yaşla oluyor. Çünkü belli bir seviyeye gelmek gerekiyor.
Akıl yapımın gelişip gelişmediğini nereden algılayabildin?
Sence o yaşa sığdırdıkları önemli değil mi insanların?
Ben akıl yapın gelişmiş demedim. 23 yaşında bir insanın dedim evlenmeye müsait olmadığını düşünüyorum dedim. Sen kendi üzerine alınıyorsan kendin biliyorsun.
Zobe. <laughs> Çok yerinde oldu be kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Her zamanki gibi bugün de çağıracağım isim değişmeyecek. Ayça'nın buraya gelmesini istiyorum.
Ayça.
Temizliği size bırakıyorum.
Acaba kim çağırdı Ayça'yı?
Ne yapıyorsun?
Ay.
Hoş geldin. Ne haber?
İyi.
Otursana.
İyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
Bir durgunluk var.
Öyle canım sıkkın biraz ya.
Neden?
Hiç. Öyle. Moralim bozuk bugün.
<laughs> Neden bozuk?
Bilmiyorum, tadım yok pek.
Benle alakalı bir şey mi var?
Bilmiyorum, seninle alakalı şeyler de var. Kendimle alakalı şeyler de var.
Neymiş benimle alakalı olanları söyle, kendi olanları değil.
Niye sinirleniyorsun?
Hayır, sinirlenmiyorum, merak ettim o yüzden.
Anlarsın ya.
İyi, öyleyse.
Hemen geriliyorsun bakıyorum da.
Yok, hayır gerilmiyorum, gayet dinliyorum seni yani şu an. Nasıl oldun, hastaydın finalde.
İyi oldum, daha iyi oldum. Boğazım ağrıyordu, geçti biraz. Ondan sonra. Durgunluk var üzerimde bugün. Gergin hissediyorum kendimi biraz.
Sebep?
Bilmiyorum, bir sürü sebebi var. Hangi birini söyleyeyim?
Benle ilgili olanı söyleyebilirsin.
Seninle ilgili olan kısımlarını bir şey söylemek istemiyorum ben. Belki sen anlarsın.
Ben bir şey yaptığımı düşünmediğim için anlamaya da gerek duymuyorum.
İyi o zaman. İçin rahat olsun.
İyi.
Tahmin oyunu oynadınız mı?
Oynadık.
Hmm. Beni mi seçtin?
Başka kimi seçebilirim ki ben?
Anladım. Bu kırmızı oda bugün böyle çok şey ya, gergin geliyor bana. Hiç tadım tuzum yok.
Doğrudur.
Sizinkiler ne yapıyor?
Evdeler.
İyiler mi?
Problem yok, iyiler. Seninkiler ne yapıyor?
İyiler. Sağ olasın.
Aman iyi olsunlar.
Oda da güzelmiş ya. Çok şey yapmışlar, estantenik olmuş böyle bayağı.
Sen iyi misin ya? Hayır, bir şey var. Bir karın ağrın var, merak ettim. Söyle bakayım, sen böyle olmazsın normalde, gülersin. Gülmesen bile gözlerin güler.
Allah Allah.
Evet, seni o kadar iyi tanımışımdır herhalde. Çatlayacağım yoksa. Sakin duramıyorum şu an. Söyler misin, bir şey mi oldu?
Canım sıkkın diyorum sana.
Ama neye sıkkın onu söyle.
Canım sıkkın.
Senin canın sıkınca ben üzülüyorum. Neden?
Ben sen anlarsın diye düşünüyorum.
Anlayacak bir şey yok, bir şey yok çünkü ortada. Hani ortada bir şey yok.
Var ki canım sıkkın Ayça.
Senin her şey canın sıkılıyor normalde zaten.
Planın ilk evresi başarıyla tamamlanmıştır. <laughs>
Gel gel. Burada da ikinci evreyi tamamladık biz.
Puding. Abi nasıl morali bozuldu ya.
Niye?
Ters davrandım biraz.
Ciddi misin?
Evet.
Abi şimdi ters Ama.
Biz yapacağız. Şişt, bırak.
Beğendin mi?
Aa, harikasınız. Harikasınız.
Şimdi daha kıymetli oldu Emre.
Harikasınız.
Daha kıymetli oldu şimdi
şeyi yapıyorlar ha.
Tabii tabii. Şimdi
önem kazandı.
Kırmızı odaya geldi. Her zaman gülerek karşılayan adam soğuk yapıyor tabii. Ne oluyor diyor, sen diyor böyle değildin diyor.
Ha?
Hani böyle diyor hiç davranmadın bana.
Canım sıkkın falan dedi.
Aynen.
Ha.
Canım sıkkın gelme üstüme.
Süpersin.
Ayça.
Ayça.
Ha?
Dur konuşmak istemiyorum şu an.
Ne oldu Ayça?
Aa.
Ayça. Ne oldu aşkım?
Ne oluyor?
Başka türlü.
Ay çok canım sıkıldı artık benim ya.
Ne oldu Ayça? Bazen sen abartıp ağlıyorsun. Bir sakin ol.
Ne olduğunu sen bana bir söylesene.
Emre çok sinirlerim bozdu benim artık.
Ne dedi ya? Bizim kızımızı nasıl ağlatır? Ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Gittim kırmızı odaya. Oturuyor ne konuşuyor ne bir şey. Ne oldu diyorum. Suratı beş karış. Emre ne oldu söyle diyorum. Hani bir şey mi oldu? Sen daha iyi bilirsin diyor.
Neyi bilecekmişsin ya?
Ben de ne yapıyorum ki neyi bileceğim dedim. Ne yani ne oldu? Şimdi konuşmak istemiyorum. Hastayım zaten.
Ayça'nın hani benim ağlayarak ödülü kazandığımı zannediyor ya. Belki de onu yapmaya çalıştı. Belki onun için ağladı. Yani bilemezsiniz.
Bugün Mehtap Hanım'ı Kırmızı Oda'ya çağırmak istiyorum tekrardan. Soracağım sorularım var. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyidir.
Nasılsın?
Sizden ne haber?
Gel Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl geçti bugün günün?
İyi, güzel başladık, güzel gidiyor.
Bir yaramazlık yok. Bugün kavga mavga yok. Bir şey.
Var ama tadında.
Ha iyi, daha dozunda.
Yemek taşmadan.
Güzel. Bir kere şunu istiyorum gerçekten. Artık duyguyla falan kavga etmenizi istemiyorum kesinlikle.
Hele bismillah, daha oturdum duygu dedim.
Şunun için söylüyorum. Yok, anlayacaksın şimdi ne demek istediğimi. Çünkü ben hiçbir şey hissetmiyorum artık duyguya karşı.
Hı.
Bence gerek yok onlara.
Sen aldın ya, ben de alayım dedim.
Anlayacaksın. Yok, kolum rahat etsin diye ben koydum onun için.
Hı.
Gerçekten bir şey hissetmiyorum artık. O tamamen zaten ismini de yazdım elemede biliyorsun. Sadece şunu düzeltmek istiyorum. Annemle ilgili söylediği sözü gerçekten yanlış anladığını düşünüyorum. Çünkü iyilikten maraz doğar lafı sana değil bu laf. Sen oradan alınganlık gösterdin ama o seninle ilgili değil.
Sen de söyledin aynı şeyi.
İyilikten maraz doğar şu. Ne demek istediğini açıklayayım. Onunki beni hani eleştiriyor ya Duygu geldikten sonra. İyilik yapmaya çalışmış, yok iyi hanım dedirtmeye çalışmış. Evet, ben arkadaşlarıma hanım dedirtmeye çalıştım. Çünkü onu herkes hak ediyor. O saygıyı herkesin göstermesi gerekiyor.
Çok hoşuma gitmişti bu benim.
Ama çok önemli benim için de. Ya ben bunlara çok değer veriyorum. Farkındaysan da çok cevap vermiyorum da zaten o elemelerde de. Sen gerekeni söylüyorsun zaten. Sen gerekeni söylüyorsun zaten.
Ben de artık.
<laughs> Artık bak sadece ağlamıyorsun. Benimleyken de gülüyorsun yani. Sadece ben evet yüreğinin orasına dokunmuyorum.
Hı. Hı. Tamam, annenin lafı değildi, onu aldım. Kapattık o konuyu.
Dolayısıyla da annemle ilgili öyle bir alınganlık göstermene gerek yok.
Tamam. Duygu konusunu da kapatalım.
Onu da kapatalım.
Dediğime geldin çünkü.
Dediğine geldim derken ben zaten farkındaydım birçok şeyin. Bakma sen o günkü
Arada ben yıprandım.
yıpranabilirsin ama herkesin bir gerçek yüzünü de görmek istiyorum ben hakikaten. Yani ne kadar ne oluyor onu da yaşamak zorundayım çünkü
Duygunun tozu çıkacak diye beni dövmen gerekiyor muydu ya? Halı döver gibi.
yok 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 öyle bir şey değildi amacım aslında. Hem yani esas amacı, birinci amacı şuydu. Annem geldi, çok iyi davranıldı. Herkes çok iyi davrandı. Çiçekler onun içinde mutlu oldum. Herkesin söyledikleri için de teşekkür ettim. Dolayısıyla böyle bir şey yaptım. Tamam, belki özel bir amacı olabilir kırmızı güllerin birine verilirken. Ama ben burada zaten gerekli açıklamayı yaptıktan sonra o kırmızı odayı seyrettiğinde zaten fark edeceksin. Yani bir takım hareketlerde ne olursun fevri davranma, bana sor. Mutlaka altında mantıksal bir sebebi vardır yani. Ben onların hepsini düşünüyorum.
Sonuçta biliyorsun içeride 7 kişiyiz ve 6 kişinin saldırısına uğradım resmen. Yani hiçbiri benim yanımda değildi ve ben tek başıma geçirdim bir günümü.
Biliyorum. Ve ben
Sermin de olmasaydı herhalde yani ne konuşacak biri olurdu ne de dertleşecek.
şunu da görüyorum. Ben şunu da görüyorum. Senin beni tanımak istedikten sonraki evrede senin üzerindeki yorumların çok daha yapıcı ve düzeldiğini gördüm. Yani okudum kendim bunları biraz. Ve bunun da ne kadar doğru bir adım olduğunun farkına vardım.
Yani doğru bir adım attım ben aslında. Bu da tamamen senin içindi. Sen beni ne kadar yıpratsan da, üzsen de, hiç hak etmediğim şeyleri söylesen de ben yine o istikrarımdan hiçbir zaman vazgeçmedim yani.
Neye üzüldün? Hangi sözüme üzüldün?
Ya bir sürü söz var işte. Yani davranışlar var. Sadece sözler değil.
Herhalde bu kırmızı odada ağlayarak çıkan tek kız bendim Murat Bey. Lütfen.
Yani ağlamış olabilirsin ama bunu ben seni ağlatmak için yapmadım. Bunu da hak ettiğimi düşünmüyorum ben. Yani sen iyi incelediğin zaman farkına varacaksın. Yeter ki şunu bil. O kalkanlarını bende indir. Bana karşı yapma. Çünkü benim iyi niyetim her zaman aynıdır. Emin ol buna.
Sen beni vurdun. Sen beni arkamdan vurdun.
Nasıl vurdum?
Ben seni tanımak için çağırdığımda sen Duygu diyerek beni arkamdan vurdun.
Ama benim açımdan hiç düşünmüyorsun. Empati kurman gerekiyor.
Açını en başta bana belirtseydin, Mehtap tamam sen beni kırmızı odaya çağırmışsın ama ben seni dostane görüyordum deseydin be Murat.
Ama bu konular var zaten. Bir de kayıt altında bunların hepsi yani.
Ben de kırılmasaydım. Hı hı.
Bütün söylediklerimin, orada da paylaştıklarımızın hepsi.
Evet. Şu da kayıt altında biliyorsun değil mi? Ben buradan çıkınca ailelerimize görüşüyoruz. Kız kardeşimle annemle konuştum. Hatta kız kardeşim demişti ki hani saç ektirirse olabilir abla, niye olmasın, çok beyefendi bir insan falan da demişti.
Ya bu da çok saçma geliyor bana ama.
Hayır, çok samimiyiz. İnanın ki aramızda, hani aile aramızda senin beyefendiliğine güvendikleri için hani bunun şakası bile değil, yapılmaz biliyorsun.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Çok ciddi bir durumdu bu. Bunu ben sana söyleyecek kadar saf ve temiz geliyorsam sen de bana en azından diyebilirdin ki ben Duygu'ya çok üzülüyorum.
Ama bunu bile bile niye söyledin o zaman?
Sen beni dostane gör. Sen beni iyi niyetle çağırdın ama ben seni böyle düşünmüyorum deseydin. Keşke net olsaydın. Derdim ki bana nokta koydun sonra Duygu'ya devam ediyorsun derdim.
Ama hayır, öyle bir şey değildi ki benim niyetim. Bir kere bakalım nasıl gelecekti.
Sonra ben yalancı çıktım ama.
Hayır hayır öyle.
Benim niyetim öyle dediğinde ben kala kaldım yani.
Hayır, ben şunu Seda Hanım da söylediğinde tabii ki buradayım. Çünkü ben ilk adımı, bak bu eve geldim, ilk kez seni çağırdım. 7 tane bayan vardı burada. Duygu Hanım da buradaydı. Ve ben ilk tercihimi senden yana kullandım. Ve sen orada Seda Hanım'la konuştuğunda bize verdiler ekrana. Acaba çok mu kırdım diyen insan demek ki ne yaptığını bilen insandır.
Tabii ki ben burada kalp kırmaya gelmiyorum sonuçta. Ben kalp yapmaya geliyorum ki ilk başta kendi kalbimi yapmaya geliyorum.
Tamam, aynen öyle işte.
Keşke kendi kalbim için başarılı olabilseydim.
Ben de ona müsaade ettim.
Maalesef bu seferki seçim de kötü oldu.
Tamam güzelim, ben işte ona müsaade ettim. Yani ben bir şey yapmadım, ona müsaade ettim.
Gözleri doldu direkt ya. Hışımla çıktı böyle.
İçine oturuyor şu an değil mi o söylediklerini yaptığın sürpriz olsa da?
Ne yaptın? Sert mi davrandın? Ne yaptın?
Ya şey yaptım hani canım sıkkın bugün falan dedim.
Hı. Ha.
Ne oluyor dedi. Niye sıkkın dedi.
Yok işte sıkın.
Boş ver dedim. Niye benim yüzümden mi diyor.
Hmm.
Senin yüzünden olan şeyler de var dedim ama şimdi söylemek istemiyorum. Sen anla dedim.
Bayağı morali bozuldu ama. Bayağı morali bozuldu ama. Ama şimdi iki katına çıktı şey.
Tabii sürpriz daha iyi olacak diyorsun şimdi.
Tabii tabii sürpriz. Gördüğünde daha çok sevinecek. Ayça'ya bugün Kırmızı Oda'da bilerek sert davrandım. Bu aslında yapmak istediğim sürpriz için bir zemindi. Zaten arkadaşlarıma da içeride biraz bahsetmiştim. Ama garibim bayağı bir üzüldü yani. Hani bu kadar üzüleceğini tahmin etmemiştim. Bir an önce şu yapacağım sürpriz zamanı gelsin de onun gönlünü alayım. Ben de bir an önce rahata ereyim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.